Merhaba herkese. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ben şu anda Malezya'dayım. Ee, Malezya'da bir tane markete geldim. Yine böyle büyük marketlerden birisi. Ve şimdi size Malezya'daki market fiyatlarını göstereceğim. Ben yine ekrana daha önce olduğu gibi e, ürünlerin dolar fiyatını yazacağım. Çünkü Türkiye'nin ekonomisi siz bunu izlediğinizde iyi ya da kötü şekilde değişmiş olabilir. O yüzden dolarla yazmak e, ileride izleyenler için de çok daha mantıklı ve bilgilendirici olur diye düşünüyorum. Hadi başlayalım. İçeceklerin olduğu yerdeydim. Hemen oradan başlamak istiyorum. Sprite bir buçuk litre üç nokta yetmiş beş ringgit. Malezya'nın para birimi ringgit. Pepsi bir buçuk litre üç nokta yirmi ringgit. Coca-Cola'nın bir buçuk litresi üç nokta yetmiş beş ringgit. beş buçuk litrelik su beş nokta seksen beş ringgit. Zeytinyağı litresi kırk beş nokta seksen beş ringgit. Burada yine başka bir modeli var. Modeli mi? Başka bir çeşidi var. kırk dokuz nokta altmış beş ringgit. O da bir litre. Yine Türkiye'de zam geldiğinde en çok konuşulan şeylerden birisi ayçiçek yağı. üç litresi kırk beş nokta doksan dokuz ringgit. Burada şöyle bir şey gördüm. Kızartma yağları var. Mesela bu üç litre on dokuz nokta altmış ringgit. Ama şöyle bir limit var. Herkes iki şişe alabiliyor sadece. Türkiye'de de vardı bir ara böyle bir durum. Burada görünce de ilginç oldu. Ee, burada kızartma yağı çok kullanılıyor yemeklerde. Böyle bir uygulama yapmışlar. Yumurta kısmına geldim. Burada on beşli yumurta dokuz nokta seksen ringgit. Burada gördüğünüz gibi logodan tanımışsınızdır. Algida'nın logosu var. Ama Algida'nın ismi burada Walls diye geçiyor. Mesela buradaki dondurmalar bir litre sanırım bu. on nokta yetmiş dokuz ringgit. Bunlar da yine aynı çeşit, aynı fiyatta. Yanında Nestle'nin dondurması var. Bu da yedi nokta kırk dokuz ringgit. Bu çikolatanın tadı çok mu güzel bilmiyorum. Tayland'da da vardı bunlardan. Orada da çok pahalıydı. Burada da çok pahalı. Yani kutusu kırk beş ringgit. Bayağı para ediyor. Nutella'lar burada da plastik şekilde. iki yüz gramı on bir ringgit. Bu büyükleri cam yapmışlar ama. Tayland'dakiler plastikti. Hem büyüğü hem küçüğü plastikti. Burada büyüğünü camdan yapmışlar. Burada ilk defa Lay's'in böyle bir ürününü gördüm. Pringles gibi yapmışlar. Barbekülü. Fiyatı dört nokta elli dokuz ringgit. Buraya özel yapmışlar sanırım. Makarnaların olduğu kısma geldim. Burada spiral makarna beş yüz gram beş ringgit. Burada yine aynı markanın spagetti versiyonu beş ringgit.
Burada başka bir marka var. Bu dört yüz gram iki nokta yetmiş dokuz ringgit. Burada kedi köpek mamaları var. Onları da göstermek istiyorum, birkaç tane bilindikleri. Türkiye'de de var bir, birkaç tanesi. Mesela bu, mesela bu bir kilo on üç nokta otuz ringgit. Burada Whiskas'ınkiler var. bir nokta iki kilo on üç nokta on ringgit kedi maması. Köpek mamaları üç kilosu yirmi yedi nokta elli ringgit. Sütlerin, yoğurtların olduğu bölüme geldim. Burada yine Yunan stili yoğurt diye satılan bir yoğurt var. dört yüz yetmiş gramı on nokta kırk dokuz ringgit. Çikolatalı süt var. bir litre yedi nokta yirmi dokuz ringgit. Burada çok az peynir çeşidi var. Cheddar peyniri var. yirmi dört dilim on sekiz nokta seksen dokuz ringgit. Krem peynir yarım kilosu on yedi nokta doksan ringgit. Meyve sebze bölümüne geldim. Soğanın kilosu on nokta doksan dokuz ringgit. Bayağı pahalı. Bayağı pahalı. Burada daha ucuz da var. Bu da beş nokta kırk dokuz ringgit. Yine bayağı pahalı bu da. Burada sarımsaklar var. Bunun da yarım kilosu sekiz nokta kırk dokuz ringgit. Hayret, buna Taşköprü sarımsağı yazmamışlar. Türkiye'de bütün sarımsakları Taşköprü yazıyorlar. Avokado, bunlar muhtemelen tane işi satılıyordur. dört nokta yirmi dokuz ringgit. Burada kesilmiş yemeğe hazır ananaslar var. Bu da on ringgit. Yarım kilo sanırım. Mandalina kilosu on üç ringgit. Çin'den geliyor mandalinalar. Burada çilekler var. Paketlenmiş şekilde. Bunun da iki yüz elli gramı on ringgit. Burada iki yüz gramlık kurutulmuş kayısı var. Tam diyecektim Malatya kayısı diye espri yapacaktım. Ama gerçekten Türk ürünüymüş. Şurada yazıyor. Bayağı bildiğimiz Malatya kayısı gerçekten burada. Ya Malatya'dır herhalde. Ama Türkiye'den olduğu kesin. iki yüz gramı on bir ringgit. Limon tane işi satılıyor. Tanesi sıfır nokta seksen dokuz ringgit. Bunlar mango. Henüz ham halde. Kilosu altı ringgit. Burada olgunlaşmışları var. Bunun da kilosu on bir ringgit. Patlıcanlar bayağı büyük bir çeşidi var burada. Kilosu on üç ringgit. Burada başka bir patlıcan çeşidi var. Bunlar da ufak. Bunun da kilosu on üç ringgit. Domatesler pahalı oluyor genelde. Mesela bu şekilde üç ringgit, iki tane var. Burada biraz daha rengi açık, yeşile dönük domatesler var. Bunun da fiyatı altı yüz gramı, fiyatını göremedim. Bunun fiyatı yazmıyor şu anda.
Burada açıkta var domates yine. Daha küçük, daha böyle yeşile dönük rengi. Bunun da kilosu yedi ringit. Salatalıklar kilosu yedi ringit. Patatesin kilosu iki nokta kırk ringit. Portakallar var burada. Bunlar da Türkiye'den gelmiş. Görüyorsunuz. Ta oradan buraya. Bunun da kilosu iki nokta kırk ringit. Burada da var yine. Bunlar da bir nokta altmış ringit ama bu Afrika'dan geliyormuş. Bunlar Türkiye'den. Bunlar zaten portakal değil de greyfurt sanırım. Malezya'da kafama göre çok fazla atıştırmalık bulamadım. Şunlar var. İlk gün denemiştim ve tadı o kadar güzel ki günde neredeyse bir tane yiyorum bundan. Çikolatalı olanı çok güzel. Böyle ekmek gibi, içinde bir Nutella var. altı, altı tane var içinde. Fiyatı da dört nokta yirmi ringit. dört buçuğa da var bazı yerlerde. Bu çok güzel. Yani burada insanlar da çok fazla kullanıyor bunu. Sürekli gelir gelmez bitiyor yani marketlerde. İşte bunun işte fındıklısı var yine. Burada Hindistan cevizlisi var. Bu da güzel. Bunu da denedim. Marketin önemli bir kısmını bitirdim. Şimdi birkaç yer kaldı. Onları da gösterip ondan sonra çıkacağım. Alkol bölümüne geldim. Malezya'da alkoller biraz pahalı. Vergiler fazla çünkü burada. Bilindik markalardan Jameson yetmişlik viski iki yüz yetmiş ringit. Birçok viski çeşidi var. Şurada Wild Turkey yazıyor. Türkiye ile bir alakası yok. Okudum ben arkasını. yetmişlik iki yüz altmış üç ringit. Ya burada inanılmaz farklı viski markaları var. Ben bunların çoğunu duymadım bile. Şunu duydum. Japon viskisi Hibiki. Bunun da fiyatı çok pahalı. yetmişlik sekiz yüz altmış beş ringit. Absolut Vodka yetmişlik iki yüz beş ringit. Hendrick's Gin üç yüz kırk sekiz ringit. Biralar burada toplu halde satılıyor. Mesela Carlsberg'in otuz üçlüğü altılı otuz yedi ringit. Skol var. Dörtlüsü yirmi beş buçuk ringit. Tiger var. Tiger Malezya'da çok meşhur bir bira. Genelde mekanlarda fıçı olarak da bu var. Mesela burada kaçlı bu? yüz kırk dokuz ringit. İçerisinde on altı tane var. Cider'lar var. yirmi sekiz ringit. Dörtlü. otuz üçlük. Karpuzlusu var. Çarkıfelek meyveli ve portakallısı var. Elmalısı var. Tabii alkolsüz olanı da var bu markanın. Mesela şunlar alkolsüz. Bunların alkol oranı dört buçuk. Malezya market fiyatları bu şekildeydi. Birçok ürünü çektim, önemli olanları. Kimi ürünler daha pahalı Türkiye'ye göre, kimi ürünler daha ucuz.
Değişkenlik gösteriyor. Genel olarak fiyatlar bu şekildeydi. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.